Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyun oynayacağız. Grand Star Vegas adı. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Bakalım oyun güzel mi, kötü mü? Game Loft oyunu. E, çok güzel. E, kendi hesabım. Diyelim. Google Play oyunları bağla. Tamam. Devam et. Ha, yaş. 10. On. Ne onu ya? 11. On 11 diyorum yaşımı. Erkek. Yaş gereksinimleri karşılamadın. O zaman bu oyun için benden 18 yaş istiyor. Tamam. Bir girelim. Sizler için yapacağım arkadaşlar. Kaç gündür video atamıyorum. Bayağı bir süre oldu. Artık video atmaya başlayacağım. Yaz tatili oldu. Siz bana hangi video istiyorsunuz yazın, ben size atacağım o videoları. Bakalım ne var. Güzel oyna benziyor GTA 5 gibi. Bekliyoruz. Hikayesi geçmek istemiyorum. Hikayesini bir anlayalım. Oyun başlıyor. Çok güzel oyun bence. Gangster Gangster Vegas Hadi bakalım oyuna başladık. 18 yaş üzeri oyun galiba. Bilmiyorum hadi bakalım. Jess. Frank sana hayatın gerçeğini söyleyeyim evlat. Hep kazanamazsın. Dövüş yapıyor. Dövüş mü bu ya? Dövüş olamaz. Yok ya bu oyun dövüş değil. 2 GB'lık bir oyun yani. Tek dövüş olacak değil. Ah şimdi bu aşağılık pislik elimizde. Bu pislik kendini içinde bulunduğu sistemden daha büyük gördük.

those work Dövüştüm. Rakibinle dövüş. İnşallah böyle çok hep böyle dövüş yapacaksak yani iyi değil. 2 GB verdim bu oyuna. Adamlardan mı kaçacağız acaba? Önce de. Baksanıza oyna. Biliyordum ha. Hadi ama, hadi, hadi. Yemeğim neydi ulan? Bayan Montello, sen de kimsin? Talking about Frank Belliano? He's following me on Friedman. He's gonna fucking kill me! Damn it! <laughs> I didn't mean to knock him out. Doesn't matter, kid. I swear. didn't Hadi gidelim Oyun heyecanlanıyor bence şu ana kadar hiç bir şey yok. Yani no Oyun şu an silahlı milahlı bir şeyler. Helikopter geliyor. Yuh yani. Yuh diyorum. Geliyor. Ablası! Elime su ver. Hadi bakalım. Helikopter peşimizden geldi bir dövüşü kazanamadık diye. Hotma Can we help you, ma'am? Guess the donut breaks over. You've been hitting the sauce tonight, ma'am. No, sir, officer. I've been hitting the sauce all day long. Are my eyes fooling me? Or am I looking at Vera Montello? Who? Wife of the late Johnny Montello before your time. Scum of the earth this guy. Used to run this town before he got whacked. As much as I'm enjoying this walk down memory lane, I think I'll just be leaving. Okay, come on, Grandma. Let's get you back to the old folks home. <gülüyor> <gülüyor> yeah, neler oh. Bu ne be? Oyun ama harikaymış. Neyi? Kamyonu. Shouldn't we go to the police? Frank's trying to kill me. The cops are on Frank's payroll, just like the rest of this town. Just drive, kid. We'll worry about Frank later. Head north to the strip. I gotta get me one of these. Handles like a dream. It may not be a Galapino, but it'll bust any police blockades. Can you like?

bölümüne adam burayı. Well, that ah. Bu da böyle konuşacaklar. What should I get? I don't know, whatever gun shiny is. I'm not your babysitter. Alright, I got some. Nice. Now buy a new ride. Huh? What? I'm not gonna try.